Herkese merhabalar. Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı gayet kolay, çok hızlı ilerleyen, yeni örgüye başlayan arkadaşlarımın kolaylıkla yapabileceği çok güzel bir modelin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. İplerimden bahsedeyim. İplerim Nako'nun Elite Baby anti-peeling özellikli yüz gram iki yüz elli metre uzunluğunda bir bebe ipi. Renk kodu da şurası arkadaşlar. Almak isteyen arkadaşlarım için. İpim orta kalınlıkta bir bebe ipi. Şiş numaram ise şöyle üç buçuk numara. Şimdi dilerseniz bu güzel iplerimizle modelimizin yapım aşamalarına beraberce geçelim. Modelim için şişime ilmeklerimi şu şekilde attım. Modelimin ilmek sayısı dört ilmek ve katlarından oluşuyor. Ben kısa bir anlatım yapacağım için şişime yirmi tane ilmeğimi attım. Şimdi modelimin ön yüzüne geçebilmek için bir sıra, burası arka yüzü, bir sıra mod, ip, e, ilmeklerimi düz öreceğim arkadaşlar. Ben lastik uygulamayacağım. Sizler dilediğiniz lastik modelini uyguladıktan sonra modelinizin örgü, pardon, örgünüzün ön yüzünden modelinizi kurmaya başlayabilirsiniz. Şimdi sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Örgümün ön yüzüne geçebilmek için kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Modelimi kurmaya başlıyorum. Modelim iki sıradan oluşuyor. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi ters örüyorum. Ters ördüm. İki tane düz örüyorum. iki. iki ters, iki tane düz. Sıra sonuna kadar bu şekilde. iki ters örüyorum. iki tane düz.
İki tane ters ördüm ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenar ilmeğimden sonra iki tane düz ilmeğimi örüyorum. bir, iki. İki tane ters ilmeğime gelince önce bir tane doladım. Sıradaki iki ters ilmeğimi örgümün arka yüzünde düz örüyorum. İkisini düz ördüm. Bu dolamış olduğum ilmeği ördüğüm iki tane ilmeğin üzerinden atlattım ve bıraktım. İki tane ilmeğimi düz örüyorum. Bir doladım. Şimdi sırada iki tane ters ilmeğim var. Bu iki ters ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bu doladığım ilmeği ördüğüm iki ilmeğin üzerinden atlattım ve bıraktım. Tekrar iki tane ilmeğimi düz ördüm. Bir doladım. İki ters ilmeğimi düz örüyorum örgümün arka yüzünde. Bu doladığım ilmeği iki tane ilmeğimin üzerinden atlattım ve bıraktım. Tekrar iki ilmeğim düz, bir doladım. İki ters ilmeğimi düz olarak ördüm. Doladığım ilmeği iki tane ilmeğimin üzerinden atlattım ve bıraktım. Tekrar iki tane ilmeğimi düz ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Örgümün ön yüzüne geçtim. Aslında bir sıra modelimizi kurmuş olduk. Modelim ilerledikçe belli olan bir model. Şimdi bir sıra daha beraber yapalım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra burada iki tane ilmeğimi ters, iki tane ilmeğimi düz örüyorum. iki ters, iki düz. iki ters ördüm. iki ilmeğimi düz örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde. iki tane ters, iki tane düz. Gördüğünüz gibi modelimin yapılışı gayet kolay. Yeni örgüye başlayan arkadaşlarım da kolaylıkla yapabilirler. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. İkinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane düz ilmeğimi örüyoruz. Aslında örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Ee, şimdi iki tane ters ilmeğe gelince bir tane doladım. Bu iki ters ilmeğimi düz olarak ördüm. Bu doladığım ilmeği iki tane ördüğüm ilmeğin üzerinden bu şekilde atlattım ve bıraktım. İki tane düz ilmeğimi sırasına gelen iki düz ilmeğimi ördüm.
İki tane ters ilmeğime gelince bir doladım. Burada iki ters ilmeğimizi düz örüyoruz örgümüzün arka yüzünde. İki tane ilmeğimi düz ördüm. Bu dolamış olduğum ilmeği iki tane düz ördüğüm ilmeğin üzerinden atlattım ve bıraktım. Tekrar iki tane ilmeğimi düz, bir doladım. İki ters ilmeğimi düz ördüm. Doladığım ilmeği üzerinden atlattım. İki tane ilmeğim düz, bir doladım. İki ters ilmeğimi tekrar düz olarak ördüm. Dolamış olduğum ilmeği üzerinden atlattım ve bıraktım. Kenarda iki tane ilmeğimi düz ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Şöyle modelimi iki, iki sıra kurmuş olduk. Şöyle de belli oluyor. Gördüğünüz gibi yapımı gayet kolay, hızlı ilerleyen çok güzel bir örgü modeli. İki sıradan oluşuyor. Şöyle arkasını da göstereyim. Arkası da bu şekilde gayet düzgün. Modelimin yapılışı bu şekildeydi arkadaşlar. Ben şimdi bir de kamera arkasında hazırlamış olduğum modeli sizlerle paylaşayım. Modelimin ilerleyen büyük hali bu şekilde arkadaşlar. Şöyle görürseniz, yani şöyle bakarsanız kabartmalı şeklinde şöyle gayet güzel, hızlı ilerleyen. Şöyle arkasını da göstereyim. Arkası da gördüğünüz gibi gayet düzgün bir örgü modeli. Bu benim kamera arkasında hazırlamış olduğum model. Bu da şimdi sizlerle beraber yapmış olduğumuz iki sıra modelimiz. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. Bu modelle neler örebiliriz? Ee, bu modeli yetişkin örgülerinizde, süveterlerde, erkek süveterlerinde kullanabilirsiniz. İlmeğim çıkmış. Ee, onun dışında atkı, bere, yani birçok alanda kullanabilirsiniz. Şu bir taneyi e, bebek yakadan başlama bir bebek yeleğinin roba kısmına uygulayabilirsiniz. Yine bunu, e, bu modeli yakadan başlama bir bebek yeleğinin alt kısmına uygulayabilirsiniz. Şöyle duracaktır. Ee, biraz toparlanabilir. Bu aralarına ters yaptığımız yerleri haroşa örgü yaparsanız toparlanmayacaktır. Öyle de yapabilirsiniz. Yani modelimin yapılışı bu şekildeydi arkadaşlar. Yapımı gayet kolay, hızlı ilerleyen çıtı pıtı bir örgü modeli. Şöyle bakınca kabartmalarımız daha da çok belli oluyor. Dediğim gibi modelimin yapılışı bu şekildeydi. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir sonraki örgü video çalışmamda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın, hoşça kalın.